Bugün bana beni beklemekten hoşlandığını söylemiştin.
Sana yalan söyledim. Seni beklemekten hiç hoşlanmadım ve hiçbir zaman da hoşlanmayacağım. Seni beklemek bile büyük bir keyif. Ve ben seni beklemeyi seviyorum. Giyim tarzın, renk tercihlerin hepsi kötü. Hiçbiri beş para etmez. Bu halinle bir aptaldan farkın yok. Giyim tarzın gerçekten çok iyi. Bir güzellik yarışmasına katılsan kainat güzeli seçilebilirsin. Yol kenarında şeker kamışı suyu içerken hoş göründüğünü söylemem de yalandı. Bardakları kırmamak için kendimi zor tuttum. Satıcıyı dövmek istedim. Senin saç dediğin bu çalı süpürgesi de. Sürekli savruluyor, kıvrılıyor. Hepsini yolmak istiyorum aslında. Cezamın sona ermesi için bir an önce gece yarısının olmasını bekliyordum. Bugün hayatımın en kötü günüydü. Yaptığım aptallıktı. Bana o sözü Barkat verdirdi. Dayısının yeğeninin bir suçu yoktu ki. Neden sinirimi ondan çıkardım?
<clears throat> Bütün gece burada oturursan sivrisinekler bayram eder. Kansızlıktan müzdarip olabilirsin. Hem kanının emilmesine o kadar bayılıyorsan o zaman bana bir şans ver. Özür dilerim. Özür dilerim.
Neden? Barkat mı söyledi? Yoksa Fuat abi mi? Ya da annen, baban? Bunun da bir süresi var mı? Gün ağarana kadar mı? Yeri geldi beni evden atmak için günleri saydın. Kimi zaman da aşağılamak için saatleri.
Dinle dayısının yeğeni.
Lütfen. Ne beni övmeni istiyorum ne de benden özür dilemeni. Lütfen yanlış anlama. Ben o saçma sözlerin için ağlamıyorum. Ağlıyorum çünkü bugün ilk defa senin için iyi şeyler hissettim. Çok mutluydum. Ama şimdi kendime kızıyorum sadece. Beni bu kadar mutlu edeceğini düşünmeme izin verdiğim için. Kısa bir süre içinde olsa bunun olabileceğine kendimi inandırmıştım. Ama bu sondu Zeyn. Bir daha olmayacak. Yemin ederim. Yemin ederim.
Aslında saçın o kadar kötü durmuyor. Sorun benim gözlerimde. Güzelliğini bir türlü göremiyor. Dilim dönmüyor. Ağzımdan güzel sözcükler dökülemiyor. Çok üzgünüm. Hadi uyan artık. Konuş benimle. Çünkü sen yoksan dayısının yeğeni, hayatım hep eksik kalacak. Anlamını yitirecek.
Günaydın yenge. Bugün dersimiz olduğunu unuttun mu yoksa? Hala uyuyorsun çünkü.
Tamam, sen git canım, hemen gelirim.
Tamam ama elini çabuk tut yenge.
Babam ya da abim görürse ne düşünür? Olmaz. Çocukları al gidin buradan. Bunları da yanında götür.
Müthiş bir maç oluyor.
İğrençsin.
Dayısının yeğeni dur. Dayısının yeğeni önce beni dinle. Dayısının yeğeni beni dinlemen gerekiyor. Dur.
Dayımla yengem çalıştığını sanıyor ama sen iğrençsin. Burada ne yaptığını bilmiyorlar. Fikirleri bile yok.
Her gördüğün şeyin gerçek olması gerekmez.
Kesinlikle. Bu dersi dün gece aldım ben. Almamış olsaydım bunun doğru olmadığına inanabilirdim.
Bir hata yaptığımın farkındayım. Dün gece bir sürü şey zırvaladım. Hiçbirini söylememeliydim. Ama bugün aynı hataya düştüğümü sanma sakın Alya. O dergiler Carter'a ait. Evi tadilatta olduğu için eşyasını buraya getirdi. Sonra diğerleri de maç seyretmek için geldi. Olay tamamen bundan ibaret. Eğer bana hala inanmıyorsan cehenneme kadar yolun var.
Bekle. Nerede bu cehennem? Bana adresini verebilir misin?
Dinle o zaman. Otelden çık hemen. Arabaya bin. Şoföre Barkat Villa'ya çekmesini söyle. Evin üst katında birkaç aydır kaçık bir kızın kaldığı bir oda var. Cehennem işte orası. İyice kafayı yedi. Dün geceden beri suratı bin parça. Hata yaptığımı kabul ettim zaten. Ondan özür diledim. Daha ne yapacağım ki? Tam burada kulaklarımı tutup herkesin önünde mi özür dileyeyim?
Ben cehenneme gidiyorum. Geç kalmamaya çalış. Çünkü cehennem bile sensiz çekilmiyor.
Dayısının yeğeni buraya gelip bana teşekkür edecek. Çünkü hayata değer veriyorum. Burada ona iş ayarladım. Dayısının yeğeni dünyanın onun etrafında döndüğünü sanıyor. Ama benim onu ne kadar düşündüğümün farkında bile değil. Aptal güzel işte. Ama bir karar verdim. Daha fazla düşünmek yok. Onunla konuşmalıyım. Bu da gevelemeden olmak zorunda. Yüz yüze, kalp kalbe.
Başı ezilesi böcek benimle konuşmaya hazır demek. Kalp kalbe ve gevelemeden diyor. Ne konuşmak istiyor acaba? Allah'ım, niye bu kadar korkuyorum ki ben?
Benimle konuşmak istiyor sadece. Bunda korkacak bir şey yok. Beni yiyecek hali yok ya. Ama her ne söyleyecekse hazırlıklı görünüyor. Her şeyi planlamış sanki. O yüzden şimdi konuşmam doğru olmaz. Önce ben de hazırlanmak zorundayım. Soracağı her sorunun cevabını biliyor olmam gerek.
Ne? Alia Bhatt yarın ofiste mi? <laughs> Vay canına, bu harika. Ama yarın annemin yemek yarışması vardı. Yarışma biter bitmez otelde olurum ama, tamam mı? O zamana kadar sen ilgilen, hoşça kal. Yarın Alia Bhatt'la tanışacağım için mutlu olmam gerekir. Ama dayısının yeğeni kafamı gerçekten de çok karıştırdı. Zeyn Abdullah Bey. Hem oyuncu Alya'yı hem de dayısının yeğenini düşünebilirsin. Böylece aklın karışmamış olur. Ah.
Niye bu kadar korkuyorum? Bana bir şey sorarsa ona dürüstçe cevap veririm. Hepsi bu. Olur da bana şey derse, dayısının yeğeni, ben aslında senden hoşlanıyorum. O zaman ben de ona ondan nefret ettiğimi söylerim. Yani o iyi bir adam. Sadece ortalıkta yarı çıplak dolaşması doğru değil. Böyle yapmazsa daha iyi olur. Hadi Ali Zeyn Abdullah, sen yaparsın. Allah'ım, lütfen yanımda ol.